Merhabalar, Hastalıklar T V kanalıma hoş geldiniz. Bana destek olmak ve bu tür eğitici videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdaki abone ol butonundan abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Haydi başlayalım. Bugün sizlere dünyadaki en sık hastalık olan soğuk algınlığından bahsedeceğim. Nedir bu soğuk algınlığı? Neden hemen hepimiz hayatımızın bir evresinde mutlaka bu hastalığa yakalanıyoruz? Neden bu kadar yaygın? Gerçekten üşüttüğümüz zaman mı bu hastalığa yakalanıyoruz? Bu soruların hepsini ve daha fazlasını gelin birlikte cevaplayalım. Soğuk algınlığı, diğer adıyla nezle, virüslerin neden olduğu burun boğaz hastalığıdır. Fakat adındaki illüzyona takılmayalım. Zira üşütmek soğuk algınlığına neden olmaz veya insanı hasta etmez. Terliyken soğuk su içmenin de bilinenin aksine zararlı bir etkisi yoktur. Bunun tam tersi yönünde boğaz şişliğini dindirir. Soğuk algınlığına neden olan şey virüslerdir. Soğuk algınlığına neden olan iki yüzden fazla virüs tespit edilmekle birlikte en sık tespit edilen tür rinovirüslerdir. Bu virüsler damlacık yoluyla, yani virüsü taşıyan kişinin burun boğaz salgılarının sağlıklı diğer bireylere teması sonucu bulaşırlar. Toplu taşıma araçları, kalabalık, iyi havalandırılmayan yerler, yetersiz hijyen, virüsü taşıyan kişilerle yakın temasta bulunmak, öpüşmek ve benzeri durumlar virüs bulaşını hızlandırmaktadır. Virüsün vücuttaki kuluçka süresi yirmi dört ila yetmiş iki saat arasındadır. Yani virüs vücuda girdikten sonra bu süre zarfında vücutta hızla çoğalır ve hastalığın bulgularına sebebiyet verir. Peki bu bulgular nelerdir? Ateş, halsizlik, hapşurma, öksürük, gözlerde sulanma, kulaklarda dolgunlaşma, burun akıntısı, boğaz ağrısı ve yanması, vücut kırgınlığı, ses kısıklığı. Sırada soğuk algınlığıyla en sık karşılaştırılan hastalık olan grip var. Bilinenin aksine bu iki hastalık aynı değildir. Grip nedir? İnfluenza virüsünün neden olduğu, soğuk algınlığına göre daha ağır seyreden bir hastalıktır. Tıpkı soğuk algınlığı gibi damlacık yoluyla bulaşmaktadır. Vücutta görülen semptomlar şöyledir. Sık öksürük, burun tıkanıklığı, vücut ağrısı, yüksek ateş, boğaz ağrısı ve vücut halsizliği. Grip ile soğuk algınlığının farkları şunlardır. Gripte burun akıntısı ve hapşurma görülmezken soğuk algınlığında görülür. Genel olarak soğuk algınlığı gribe nazaran daha hafif seyirlidir. Gripte yüksek ateş görülürken soğuk algınlığında ateş bu denli yüksek izlenmez. Gripte görülen vücut ağrıları ve halsizlik soğuk algınlığına nazaran daha fazladır.
Yine gripte akıntı ve boğaz ağrısı soğuk algınlığına nazaran daha şiddetlidir. Çok önemli bir ipucu verecek olursak, soğuk algınlığı ayakta geçirilebilirken gripte bu durum pek mümkün değildir. Grip ile soğuk algınlığının kesin tanısı ise hastalığın ilk üç gününde burundan alınan sürüntü ile belli olur. Grip kış aylarında daha sık gözlenirken soğuk algınlığı bahar aylarında daha sık gözlenir. Soğuk algınlığı tedavisinde bol sıvı tüketmek, C vitamini takviyesi almak, istirahat etmek, nane limon tüketmek, bağışıklık sistemini güçlendirecek gıdalar tüketmek gerekir. Gripte ise ilk koruma aşı ile sağlanır. Bu aşılar yüksek düzeyde koruyuculuk sağlar. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Bu tarzda eğitici videoların gelmesini istiyorsanız beğenip abone olabilirsiniz. Esenle kalın.